İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane halka arzımız devam ediyor ama tabi tavanda devam etmeyen sayısı fazlalaştı. Şimdi Patek'e baktığım zaman arkadaşlar halka arzı zaten bozmuştu ve bu on dokuzuncu günde yirmi dört milyon iki yüz on yedi bin adet bir işlem hacmi oluştu ve eksi dört virgül otuz altıda onu söyleyelim. Pardon, Patek'e baktığım zaman arkadaşlar eksi dört virgül on sekiz. Bor şekere baktığımız zaman arkadaşlar bor şekerde bugün işlem hacmi olarak on altı milyonluk bir işlem hacmi oluşmuş. Bu da yüzde dört virgül bakıyorum hemen şöyle arkadaşlar otuz altı olarak da eksi olarak kapatmış gözüküyor. E, Limak baktığımız zaman gün içerisinde bir ara artı gibiydi arkadaşlar. Ondan sonra eksi beş virgül elli bir ile kapattı. İşlem hacminde bir azalma var. Onu söyleyeyim, yani alım satım yapmak isteyen yok. Artık elden çıkaran çıktı. Çok da fazla bulaşmak isteyen yok gibi gözüküyor. Yeter diyor, artık biraz yatay gitmesini bekliyorum diyor. E, bayağı bir arkadaşlar e, işlem hacmi oluştu zaten Limak'ta, biliyorsunuz yüz elli beş milyon lot bir halka arzımız vardı. Bunun yaklaşık üç katından fazla yaklaşık on iki günde bir el değiştirme oranı oldu. Bugün sürpriz arkadaşlar e, Alves'te, Artemis Doe ve Mogan'da oldu arkadaşlar. Obams benim için çok sürpriz <laughs> değildi, onu söyleyeyim. Dün zaten demiştik arkadaşlar tavana bozma vakti yaklaşmıştı, sebebini de söylemiştik. Bazıları demişti ya kardeşim kurumsaldan işte daha ilk gün kimse talep girmemiştir falan fıstık, velhasıl arkadaşlar bugün artık geçirdiler. yüzde yedi virgül yetmiş yedi eksiyle kapattı, onu söyleyelim. Şimdi bundan sonra gelir mi gelmez mi? Çok yüksek bir işlem hacmi arkadaşlar. yüz elli dört milyon büyük ihtimalle kurumsalların hepsi sattı. Ve e, baktığımız zaman arkadaşlar e, biraz toparlanması sanki zaman olacak gibi gözüküyor. Tabandan iki defa taban yaptı, kendini kurtardı. Tabi arkadaşlar artık pazartesinin hazırlığını mı yapıyorlar artık onu hep beraber bakacağız. Çünkü millet tabanı bozmadığını kapatınca ne yapacak? Pazartesi büyük ihtimal tekrar yukarı doğru gidip de bu yemlemek için mi kullanıyor? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama neticede şu anda bizim bu hissede işimiz bitti. Bizim amacımız neydi bu videoda? Tavanı ne zaman bozar arkadaşlar? Tekrar taban yapıp veya tekrar taban yapması bizi ilgilendirmiyor. Tavanı bozdu mu bozdu. Artık Obams'ın arkadaşlar sadece işlem hacmini yapacağız. Bununla ilgili çok fazla yorum yapmayacağız. Gelelim beni biraz bugün sürpriz olan Alves, Artemis ve Mogan. Arkadaşlar Obama, Obama karneyi gören <laughs> tüm küçük yatırımcılar langır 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 sattı arkadaşlar. Ve Alves'in oldukça uzun gidebileceğini düşünürken şu aşamada arkadaşlar iki şartımızdan biri olan toplam el değiştiren lot sayısı yüzde on üzerine çıktı ve bu bizim için biraz risk unsuru oluyor ama tavanda beklenen lot gayet de güzel. otuz milyon dokuz yüz seksen altı bin lot alım var gözüküyor. Almak isteyen var gözüküyor arkadaşlar. Bu bizim için hala avantaj olarak karşıma çıkıyor. Risk unsuru hala arkadaşlar büyük ihtimal pazartesi salı hala bir sıkıntı yok olmama ihtimali var gibi gözüküyor ama pazartesi büyük ihtimal tavan gider diye düşünüyorum hala. Salıya çok önem vermiyorum ama burada çok ciddi bir sıkıntı olmasa da arkadaşlar beklediğimiz Patek'teki gibi seri bir şekilde gitmesi arkadaşlar biraz zorlaşmaya başladı. Ee, Obams'ı zaten söyledik. Artemis'e baktığımız zaman Artemis'te de benzer bir durum oluşmaya başladı mı arkadaşlar? Açıkçası Artemis biraz daha iyi gözüküyor şu aşamada Alves'e göre. Çünkü baktığımız zaman üç virgül sıfır altı bir işlem hacmi oldukça düşük. Tavanda beklenen lot sayısına neredeyse yüzde yüze yakın arkadaşlar. Gayet de güzel.
Mogan'a baktığımız zaman Mogan biraz hızlı geçiyor. Tekrar diyorum arkadaşlar, bunun bozma ihtimali şu aşamada Alves'teki ve e, Artemis'teki gün sayısına göre baktım. Alves'in şu anda yedinci sekiz büyük ihtimal olacak gibi gözüküyor. Artemis'in arkadaşlar dokuz olacak gibi gözüküyor ama daha erken bir şu anda pazartesileri söyleyelim. E, Mogan'da arkadaşlar büyük ihtimal pazartesi bu da tavan gidecek gibi gözüküyor. Ama mevcut durum hala beni biraz rahatsız ediyor arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. Yani rahatsız ediyor derken e, Alves ve Artemis'e göre düşük kalacağından, yoksa pazartesi tavan bozacağı anlamına şu anda gelecek bir emaremiz yok. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.